Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sayı problemleri soru çözüm dersine. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Biraz fazla beklettik sizleri. Evet arkadaşlar, Elif ile Büşra arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Elif diyormuş ki bugün kırk yaşındayım. Ee, ne diyormuş Büşra'ya? Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum? Şimdi Elif ve Büşra olduğuna göre arkadaşlar bir Elif bir de bir Büşra yapalım bakalım. Evet. Ben bugün kırk yaşındayım. Burası kırk olsun. Büşra'nın yaşını şu an bilmiyorum. Ve sadece Elif'in söylediklerini hareketle devam ediyoruz. Büşra diyor ki benim bugünkü yaşımın üç bölü iki kadar yaşta olursun. Şimdi arkadaşlar burada benim bugünkü yaşımın üçte ikisi yani üç bölü ikisi kadar yaşta dediğine göre biz Büşra'nın yaşını arkadaşlar üç x alalım. Şimdi Elif'in söylediğine devam, e, geri geliyorum. Diyor ki Elif ben bugün kırk yaşındayım. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde yani Büşra'nın yaşının kaç olmasını istiyor? kırk. Büşra'nın yaşının kırk olması için arkadaşlar ne yapmam gerekecektir? Şöyle düşünelim. Buranın kırk olması için kırk eksi üç x yıl geçmesi gerekir ki şunları toplayınca kırka ulaşalım. Dolayısıyla kırk eksi üç x yıl geçecek ve Elif'in yaşı yeni yaşın olacaktır. seksen eksi üç x. Pekala ne diyordu? Elif'in bugünkü yaşı ne olacaktı? Büşra'nın e, Büşra'nın yaşının üçte ikisi, üç bölü ikisi. Yani üç x'in arkadaşlar üç bölü ikisi iki x olmak zorunda. Demek ki seksen eksi üç x eşittir iki x ise üç x eksi üç x'i karşıya gönderiyorum. Artı üç x olacak. seksen eşittir arkadaşlar beş x. Bu durumda on altı eşittir x olacaktır. X'imizi bulduk. Sorumuza devam edelim. Bu konuşmaya göre, bu konuşmaya göre bu Büşra ile Elif arasında kaç yaş fark vardır? E, X'imizi bulduysak yerine yazalım. on altı çarpı ikiden arkadaşlar otuz iki olacaktır Büşra'nın yaşı. Elif'in yaşı da kırk. Farkları ne olacaktır arkadaşlar? sekiz olacaktır. Demek ki e, Elif ile Büşra arasında sekiz yaş farkı varmış. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Evet. Annem ve babam, anne ile babamın yaşları toplamı P iken ben yeni doğmuştum. Evet, bir anne babamız var, bir de çocuk var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şuraya diyelim ki ben yazalım. Soruda da ben dediği için şuraya anne baba diyelim. Şimdi ne diyor? Anne ile babanın yaşları P iken ben yeni doğmuşum. Anne ile babanın yaşları toplamı, özür dilerim. Yaşları toplamı P iken arkadaşlar ben yeni doğmuşsam ben bu yılda arkadaşlar sıfır, yani yeni başlamışım. sıfır yaşındayım şu anda. Daha yaşımı doldurmadığım için. Anne babamın yaşları toplamı P iken ben sıfır yaşındayım. Diyen bir çocuğun P yaşına geldiğinde, bakınız arkadaşlar P yaşına gelmesi için kaç yıl geçmesi gerekir? Artı P yıl. Tabi artı yazmamız gerek yok. Eksi yıl geçmeyecek için. P yıl geçmesi gerekir ki ve bunun yaşı P olsun. Şimdi arkadaşlar P yıl geçiyor. Bakınız P yıl.
P yıl geçiyor. Anne ve babanın yaşları toplamı ne olacaktır? Her ikisi de P kadar yaşlanacağı için e, aslında artı iki P eklememiz lazım. Çünkü hem anne hem de baba arkadaşlar P kadar yaşlanacak. Dolayısıyla iki P ekleyeceğiz. P iki P'de arkadaşlar üç P olacaktır. Diyor ki evet ben diyor P yaşına geldiğimde kendisi ve anne babasının yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar anne babasının yaşları toplamı üç P. Kendisi P. Topladığımız zaman ne olacaktır? dört P. Yani aslında yaşları toplamı dördün bir katı. dördün katı olan bir sayı olmak zorunda. Şıklarımıza baktığımız zaman yüz kırk dördün bir katı. yüz elli altı aynı şekilde. yüz kırk iki dördün bir katı mı? yüz kırk iki değildir arkadaşlar. Ne için? dördün katını veya dört ile bölünebilmeyi şu şekilde yapıyorduk. Hatırlayınız. Son iki basamağı dördün katı olması gerekiyor veya dört ile tam bölünebilmesi lazım. yüz kırk iki, kırk iki dört ile tam bölünemeyeceği için arkadaşlar bu ailenin yaşları toplamı yüz kırk iki olamaz. yüz altmış ve yüz elli iki olabilir. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. dört diyorum ya. Üçüncü sorumuzda. Evet, iki kişinin doğum yıllarıyla alakalı arkadaşlar sorular. Diyor ki iki kişinin doğum yıllarının sayısal farkı x, sayısal toplamı y'dir. Şimdi arkadaşlar iki tane kişimiz var. bir ve iki. Şimdi birinci kişim arkadaşlar ikinci kişimden daha büyük olsun. Onu şuraya yazalım. bir büyüktür iki olsun. Yani kişi olarak yazalım şuraya. Birinci kişi diyelim. Daha sonra matematiksel olarak da yanlış ifadelerde bulunmayalım. Birinci kişi ikinci kişiden daha büyük olsun. Şimdi birinci kişi, kişinin arkadaşlar doğum yılına ne diyelim? A diyelim. İkinci kişinin doğum yılına da B diyelim. Bunlar doğum yılları. Doğum yılları. Pekala sorumuza devam ediyoruz. İki kişinin diyor doğum yılları arası, doğum yıllarının sayısal farkı x. Sayısal farkı x. Şimdi arkadaşlar sayısal fark demek farklarını almam gerekir. Şimdi ikinci kişi daha küçükse B A'dan daha büyük olması lazım. Çünkü iki, ikinci kişi birinci kişiden daha sonra doğması gerekir. Bu durumda B arkadaşlar A'dan daha büyük olacak. Yani şu ilk denklemi yazıyorum. Şuraya yazalım. B eksi A eşittir. Sayısal fark dediği için X olacaktır. Sayısal toplamı da Y'dir. Yani B artı A arkadaşlar Y. Bu bir kenarda dursun. Devam ediyorum soruma. Küçük diyor. Büyüğün bugünkü yaşına geldiğinde bugünün büyüğün yaşı beş x olacaktır. Buna göre bugünün yıl olarak karşılığı hangisi ile ifade edilebilir? Şimdi arkadaşlar bugüne biz diyelim ki bugün K yıl olsun. Yani burası K yıl olsun bugün. Biz şu an K yılında olduğunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar ikinci kişi B yılında doğduğuna, doğduğuna göre K yılında yaşı ne olacaktır? K eksi B yaşında olacaktır. Örneğin mesela burası ne olsun? doksan, bin dokuz yüz doksan olsun. Yani bin dokuz yüz doksan yılında doğmuş olduğunu düşünelim.
Bugün de arkadaşlar iki bin yılı olduğunu düşünürsek iki bin eksi bin dokuz yüz doksandan on yaşında olacaktır. Aynı şekilde birinci kişimiz arkadaşlar K eksi A yaşında olacaktır. K eksi A K eksi B'den büyük olacaktır. Bunu unutmayalım çünkü birinci kişimiz ikinci kişimizden daha büyük. Soru diyor ki küçük diyor. Yani K eksi B yaşındaki kişi büyüğün bugünkü yaşına geldiğinde. Şimdi arkadaşlar bakınız. Ben ikinci kişinin hangi, kaç yaşında olmasını istiyorum? K eksi A yaşında olmasını istiyorum. Çünkü ikinci kişi bu. Küçük olan kişi bu. Şimdi K, K eksi B'nin K eksi A olması için ben buraya ne eklemem gerekir arkadaşlar? B eksi A eklemem lazım. Çünkü K eksi B ile B eksi A'yı toplarsam B'ler birbirini götürecektir negatif olduğu için K eksi A kalacaktır. Aynı şekilde buraya ekliyorsam arkadaşlar bunu da eklemem gerekir ki sonuçta aynı yılı birinci kişi de getirecek. Pekala birinci kişi yani büyük kişinin yaşı ne olacaktır? K eksi iki A artı B olacaktır. Alt alt topladım. Bu birinci kişinin, bu da ikinci kişinin. Yani aslında bu büyük olan kişinin, bu da küçük olan kişinin yaşı. Pekala sorumuza devam ediyoruz. Ne diyordu? Büyüğün yaşı diyor beş x olacaktır. Küçük büyüğün yaşına gel, büyüğün bugünkü yaşına geldiğinde büyüğün yaşı beş x olacaktır. Yani şu ifade arkadaşlar beş x eşittir diyor. K eksi iki a artı b eşittir beş x. Benden ne istiyor? Bugünün yıl olarak karşılığı hangisiyle ifade edilebilir? Yani aslında bana K'yı soruyor arkadaşlar. Şimdi buradan e, gerekli işlemi yapacağız. Öncelikle bakınız. Şu iki ifadeyi b eksi a ile b artı a'yı alt alt topladığım zaman a'lar birbirini götürecektir arkadaşlar. Götürdüğüm zaman şu, şu kalacak. iki b eşittir x artı y. Alt alt topladım çünkü. B eşittir arkadaşlar x artı y bölü iki. Şimdi a'yı bulmam gerekir. Çünkü şu denklemde a ve b'yi bulursam, yerine yazarsam k'yı x'li, x'li ve y'li türde ifade etmiş olacağım. B'yi buldum. X artı y bölü iki. B'yi arkadaşlar bulduğuma göre herhangi bir denklemde yerine yazarsam e, a'yı da bulabilirim. Mesela birinci denklemde yerine yazalım. B yerine bunu yazıyorum. X artı y bölü iki e, görünmüyor galiba. Biraz yukarı yazalım. X artı y bölü iki. B yerine bunu yazdım. Şu denklemi uygulayalım arkadaşlar. Eksi a eşittir x diyelim. Şimdi şu x'i sola, a'yı sağa attığımız zaman şu olacaktır. X artı y bölü iki eksi x eşittir a olacaktır. Hemen buradan işlem yapalım. iki çarpı eksi x arkadaşlar eksi iki x yapacak. Bir tane x'imiz burada eksi x kalacak. Yani a eşittir şu olacaktır. Y aynen yazılacak. Y eksi x, çünkü eksi iki x gelecek. Bakınız şuradan artı x daha eksi x yapacaktır. Bölü iki olacaktır. A'yı da buldum. A'yı ve B'yi bulduğuma göre arkadaşlar yerine yazıp K'yı bulabilirim. Şimdi K, K'yı aynen yazalım. Daha sonra A ve B'yi yerine yazalım. Şu denklemden devam ediyorum. Şimdi iki A dediği için arkadaşlar şu ifade iki ile çarpmam lazım. Yani aslında eksi iki ile.
iki ile çarpacağım için arkadaşlar şu ikimiz bu iki götürecek. Yani şuraya eksiyi dağıtmam gerekecek sadece. Eksi y artı x olacak. B'yi de aynen yazıyorum. Nedir o? X artı y bölü iki eşittir arkadaşlar beş x. Buradan düzenleyeceğim ve k'yı bulacağım. Şimdi e, x'li ve y'li ifadelerin hepsini sağ tarafa göndereyim. Bakınız k şu gelecektir. beş x buradaydı. Ne olacaktır? beş x. Tabi buna geniş bir yer bulmak lazım. Arkadaşlar şurayı şimdilik siliyorum. Zaten çözdük. Orayı bitirdik. Burayı silelim. Şu denklemi yapalım. Evet. Şunu yukarı yazalım. K eksi y artı x artı x artı y bölü iki eşittir dedik. beş x. Bu denklemi çözeceğiz. K'yı bulacağız ve olayı bitireceğiz. Şimdi şu ifadeleri sağa gönderiyorum. K eşittir arkadaşlar. beş x aynı yazalım. Şu eksi y artı olarak gelecek. Artı y, x eksi olarak gelecek. Tabii şu iki ifade de arkadaşlar nasıl geçecektir? Eksi olarak geçecektir. Eksi x artı y bölü iki diyelim. Şimdi burada düzenleyelim. Öncelikle iki ile genişleteyim her tarafı. Tabii şurada ne kalacaktır? dört x. iki ile çarparsam arkadaşlar sekiz x yapması gerekir. sekiz x. Bakınız iki ile genişletiyorum. Aynı şekilde iki y ile çarpmam gerekir. iki ile y'yi iki ile çarpmam gerekecektir. iki y. Daha sonra şu eksi içeri dağıtayım. Eksi x eksi y bölü ne oldu? iki oldu benim k ifadem. sekiz x eksi x daha ne yapacaktır arkadaşlar? yedi x yapacaktır. iki y'den y çıkarttığım zaman arkadaşlar y kalacaktır. Bölü iki k'ya eşit olacaktır. Yani arkadaşlar bu yılı ben yedi x artı y bölü iki olarak ifade edebilirim. Güzel bir soruydu. Yani zor bir soruydu. Sınav formatında bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Devam ediyorum. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. İçlerinde iki kişinin ikiz olduğu altı kardeşin yaşlarının olduğu A kümesi verilmiş. A kümesi arkadaşlar on bir, on üç, on beş, on yedi, yirmi iki. Yani beş tane yaş verilmiş. Çünkü e, kardeşlerimizden iki tanesi ikiz. Yani o yaşlarından e, bir tanesi hem e, iki kardeşin yaşı olacak. Şimdi gelelim, muhtemelen onu soruyor bana. Olduğuna göre ikiz kardeşin yaşları kaçtır? Şimdi en büyük üç kişinin yaşları toplamı elli dörtmüş. Şimdi arkadaşlar en büyük üç kişi dediği için bir defa ben yirmi ikiyi alayım. Bir de on yediyi bir toplayayım. Bakalım bu ne yapacaktır? yirmi iki ile on yedi toplarsam otuz dokuz yapacak. En büyük üç kişinin yaşları toplamı elli dörttü. elli dörtten otuz dokuzu çıkartayım. Geriye bakalım ne kalacak? Yani üçüncü kişimizin yaşını bulalım. on dörtten dokuz çıktığımız zaman arkadaşlar ne kalacaktır o hocam? beş. dörtten üç çıktığı zaman bir. Demek ki en büyük üç kişinin yaşları arkadaşlar on beş, on yedi ve yirmi iki olacak. Yani aslında biz ne yaptık? on beş, on yedi ve yirmi iki yaşlarının ikizlere ait olmadığını bulduk. Yani ikizlere ait olan yaşlar arkadaşlar on bir veya on üçten herhangi biri.
on bir veya on üçten. Çünkü ikizlere ait olsaydı bakınız şu yaşlardan herhangi bir tanesini iki defa kabul etmem gerekirdi. Örneğin mesela yirmi ikiyi. yirmi iki iki defa kabul etmem gerekirdi ama olmuyor. Bu şekilde sağladığı için. Demek ki arkadaşlar ikizlerin yaşı on beş, on yedi veya yirmi ikiden herhangi bir değil. Devam ediyoruz. En küçük üç kişinin arkadaşlar yaşları toplamı otuz yedidir. Şimdi en küçük üç kişinin yaşları dediği için ben yine on bir ile on üç alıyorum. Mecburen almam gerekir. Topladım, ne yapacaktı burası? yirmi dört. otuz yedi dediği için arkadaşlar üçüncü kişinin, üçüncü küçük kişinin yaşını bulalım. otuz yediden yirmi dört çıkartırsam yediden dört çıktı üç. üçten iki çıktı bir. Demek ki arkadaşlar bir kişinin yaşı da on üç olacak. Yani şu on bir, on üç, on üç. Demek ki ikizlerin yaşı ne olacaktır? on üç olacaktır. Bu da kolay görünümlü bir soruymuş. Sınav formatına uygun bir soru. Değil mi?
Öyle mi diyoruz?
Değil mi Oğuz Hocam?
Öyle mi diyoruz hocam?
Senin ikizin yok değil mi?
Benim ikizim yok.
Çok şükür. Olsa, olsaydı çekilmezdiniz zaten.
Benim kardeşim var Yavuz. Oğuz, Yavuz. Oğuz, Yavuz.
E, tamam yeter, ismini sormadık. Fazla bilgiye girmeye gerek yok.
Fazla bilgi göz çıkarmaz hocam.
Evet, devam ediyorum. Aşağıda anne olan Gülsüm Hanım ile iki çocuğundan biri olan Ekrem'in nüfus cüzdanları gösterilmiştir. Yani soru da gerçekten e, anne olan Gülsüm Hanım. Yani bilemeyeceğiz mi yani biz Gülsüm Hanım'ın anne olacağını? <laughs> Pekala, devam ediyorum. Şimdi Gülsüm Hanım altmış yılında doğmuş. Ee, Ekrem de kaç yılında doğmuş? doksan. Diğer çocuk olan Buse Ekrem'den büyüktür demiş. Hmm, güzel. Şimdi devam edelim. iki bin yılında anne ve iki çocuğun yaşları toplamı iki çocuğun yaşları farkının pozitif değerinin on üç katı olduğuna göre Buse hangi yılda doğmuştur?
Ne diyor şimdi hocam, ben anlamadım ya.
Sen anlamaman normal.
Biraz şey yapalım.
Bak şimdi anlatacağım. Anne var. Ekrem var. Ve Buse var. Doğru mu?
Ha.
Buse adındaki öğrencimize buradan selam gönderelim.
Evet, Buse'ye.
Değil mi? Bizi, bizi dinliyorsa eğer. Şimdi e, iki bin yılında iki bin yılında iki bin yılına gelelim bir hocam.
İnşallah. Ha, buradaymış.
iki bin yılına geldik. Şimdi iki bin yılında diyor ki anne ile iki çocuğun yaşları toplamı. Şimdi iki bin yılında anne kaç yaşında olacaktır? altmış yılında doğmuş. iki bin yılında kaç yaşında olur? kırk yaşında olur.
Ha yani.
Ekrem doksan yılında doğmuş. iki bin yılında kaç yaşında olur? on.
Ha.
Buse'yi biliyor muyum? Bilmiyorum.
Buse.
Buse X olsun. Tamam mı? iki bin yılında X yaşında olsun. Şimdi devam, devam ediyoruz. Diyor ki bu yaşları toplamı anne ile iki çocuğun yaşları toplamı. Toplayalım. elli artı X yapmaz mı?
Evet.
elli artı X. Eşittir diyor. Ee, çocukların diyor yaşları farkının pozitif değerinin on üç katı. İçin yaşları farkının pozitif değeri dediği için şunu almamız gerekir. Buse Ekrem'den büyükse X eksi on alacağım ve bunu on üç ile çarpacağım. Buna eşittir. Buradan X'i bulacağım. Tamam mı? on üçü dağıtıyorum sağdan. elli artı X aynen yazıldı.
on üç x eksi on üç çarpı ondan yüz otuz. yüz otuz sola aldığım zaman yüz seksen yapacak. Çünkü elli de orada var. X'imizi sağa gönderdiğim zaman on iki yapacak. Bu durumda arkadaşlar her tarafı on ikiye böler isem gerekli sadeleştirmeler yapıldığında on beş gelecektir. Yani demek ki Buse kaç yaşındaymış? on beş yaşında.
on beş.
Kaç yılında? iki bin yılında.
He, evet.
iki bin yılında on beş yaşındaysa Buse'nin doğum yılı kaçtır? iki bin eksi on beşten bin dokuz yüz seksen beş.
beş.
Demek ki bin dokuz yüz seksen beş yılında doğmuş.
Oo, bizden büyükmüş hocam.
Yani yaşlanmış biraz.
Bizden büyükmüş.
Evet, devam edelim. Kaçıncı sorudayız? Bunu çözdük. Sıradaki sorumuz.
Hı.
Şimdi yine bir sorumuz var.
Ne diyor?
Aritmetik ortalamanın e, tanımı yapılmış. Diyor ki aritmetik ortalama tanımı şudur. Terimler toplanır, terim sayısına bölünür diyor. Ve aritmetik ortalama bulunur diyor. Aşağıdaki tabloda bir grupta yirmi, yirmi beş ve otuz yaşında kaç kişinin olduğu gösterilmiştir. yirmi, yirmi beş ve otuz yaşında kaç kişinin olduğu gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bakalım yirmi, yirmi beş ve otuz e, yaşlar verilmiş, kişi sayısı verilmiş. Şimdi diyoruz ki yirmi yaşında olacağım on beş kişi varmış.
Hı.
yirmi beş yaşında on kişi varmış. otuz yaşında da yirmi beş kişi varmış.
Hı.
Buna göre birinci öncülümüz yirmi yaşında beş kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması artar. Öncelikle bu grubun yaş ortalaması hakkında biraz yorumda bulunalım sen de, sence.
Hadi bakalım.
Toplamda kaç kişimiz, kaç kişimiz var?
yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli.
Toplamda elli kişimiz var. Şimdi grubun yarısından fazlası, yani yaklaşık otuz beş kişi yirmi beş yaş ve üzeri, doğru mu?
Hı.
yirmi beş yaş ve üzeri. Yani bu ne demek oluyor? Yarısından fazlası grubun yirmi beş yaşının üzerindeyse demek ki aritmetik ortalama Oğuz Hocam, aritmetik ortalama yirmi beşten büyük olması gerekir.
Evet.
Doğru mudur?
Çok haklı.
Tamam. Pekala diyor ki yirmi yaşında beş kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması artar. Şimdi grubun yaş ortalaması zaten yirmi beş değil mi?
Artmaz.
yirmi yaşında beş kişi yirmiye gelmez de yani aritmetik ortalaması azalır.
Tabii yirmiye gelir en fazla. on beş var.
Çünkü yirmi yaşında yani gruba küçük yaşta kişiler katılacağı için toplam ne olacak?
Ha, doğru.
Aritmetik ortalama azalacaktır.
yirmi beşten küçük.
Yani bir doğru değildir. biri eledik. Şuraya yapalım. bir diyelim. Yanlış. ikiye bakıyoruz şimdi. iki ne diyor? Grubun yaş ortalaması yirmi beşten fazladır. E bunu söyledik zaten.
Evet.
Grubun yaş ortalaması yirmi beşten fazladır dedik. üçe bakıyoruz şimdi. yirmi beş yaşında beş kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması değişmez demiş.
Nasıl değişmiyormuş?
Nasıl değişmiyor sence?
Değişir.
Değişir değil mi?
Tabii canım.
Çünkü niçin değişir? Çünkü grubun yaş ortalaması yirmi beş değil, aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalaması yirmi beş olsaydı yirmi beş yaşındaki beş kişi gel, gelseydi yaş ortalaması değişmeyecek. Çünkü onların ortalaması yirmi beş. Bunların ortalaması yirmi beş. Ortalamalar aynı olduğu sürece gruplar birleşse de ortalamalar değişmez. Ama bizim zaten aritmetik ortalamamız arkadaşlar, yani yaş ortalamamız yirmi beşten fazla. E yirmi beşten fazlaysa yirmi beş yaşındaki kişiler geldiği zaman mecburen grubumuzun yaş ortalamasını azaltacaktır.
Yukarı çekecek.
O yüzden yanlış olacak. Demek ki doğru şıkkımız Bursa olacaktır. Yalnız iki.
Evet.
Güzel bir soruymuş. Zor görünüm ama kolay. Tam sınav sorusu. Doğru mu?
Tam sınav sorusu mu?
Gibi yani ben öyle hissettim.
Hmm.
Sıradaki sorumuza devam ediyoruz. Galiba son sorumuz.
Son mu?
Evet, son sorumuz ne yazık ki.
Hocam senin dersler niye bu kadar erken bitiyor?
Erken bitmiyor ya. Yani tam ayarında yapıyoruz böyle.
Ha, çocuklar da sıkılmıyor diyorsun.
Tabii canım, aynen öyle. Şu sorumuzu biraz küçültme imkanımız yok mu acaba? Şöyle yapalım. Evet, güzel. Şimdi çözelim. Diyor ki Özlem, eğer ben Y yıl erken doğsaydım aramızdaki yaş farkı iki Z olurdu diyor.
Bak dakika bir gol bir. Ben hiçbir şey anlamadım.
Şimdi şöyle düşünelim. Özlem var, ne var? Bir de Gizem varmış. Soruların sonuna doğru.
Ha.
Gizem. Şimdi diyor ki eğer diyor ben Y yıl erken doğsaydım, doğsaydım aramızdaki yaş farkı A olurdu. Şimdi bizim aramızdaki yaş farkı, aramızda diyorum ya. Bunların aralarındaki yaş farkı ne olsun?
iki Z. Ne olsun?
Bir söyle, sen söyle.
Yaş farkı üç olsun.
Öyle değil. Yani harf söylemen lazım. Bilmiyoruz ya, A olsun, tamam mı? Şimdi ben Y yıl erken doğsaydım derken aslında yaş farkını arttırmış oluyor.
A eksi.
Doğru mu?
Ha doğru.
Doğru mu?
Evet.
Erken doğarsan sen yaş farkımız arttıracak. Tabii bunu nasıl karar vereceğiz? Çünkü e, şu ikinci öncülden karar vermemiz gerekiyor buna. İkinci öncül diyor ki ben Z yaşındayken sen yeni doğmuşsun. Yani Özlem aslında Gizem'den daha büyük.
Hmm.
Dolayısıyla Özlem Y yıl önce doğarsa arasındaki bunların arasındaki yaş farkı ne olacaktır? Y kadar artmış olacak. E bunların yaş farkını biz A demiştik.
Hı.
Y kadar artarsa ne olacaktır? A artı Y olacaktır. Yaş farkı ne diyor? iki Z olur. Doğru mudur? Yani burası iki Z eşit.
Hı.
Bunu bulduk. Pekala, ikincisine geçelim. Ben diyor Z yaşındayken sen yeni doğmuştun. Yani aslında şunu ekleyebiliriz. Gizem sıfır yaşındayken Özlem Z yaşında.
Hı.
Aslında Gizem ile Özlem arasındaki yaş farkı Z değil mi?
Evet.
Yani benim aslında A dediğim ifade ne olacaktır? Z olacak.
Z olacak.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi devam edelim. Diyor ki sen diyor benim senin doğduğun yıldaki yaşıma geldiğinde ben dört x yaşında olacağım. Şimdi Özlem Gizem ne diyor? Sen diyor benim yaşıma geldiğin zaman senin e, doğduğundaki benim yaşıma. Yani aslında Özlem Z yaşına, Gizem'in Z yaşına gelmesini istiyoruz. Gizem Z'ye gelirse Özlem kaç olacaktır? E bu Z artmış olacak burası. Ve buraya da Z artmam gerekiyor. Doğru mu? Z Z de ne yaptı?
Evet.
iki Z.
Z, Z.
Z Z daha iki Z yaptı. Diyor ki ben dört x yaşında olacağım. Yani şu dört x eşit değil mi aslında?
Evet.
Tamam. iki Z eşittir dört x. Bu durumda Z ne olacaktır? iki x. Değil mi?
Hı.
Pekala. Daha sonra A yerine ben şurada Z yazarsam Z artı Y eşittir iki Z'den iki Z'den şu Z'yi sola attığım zaman Y eşittir Z gelecektir. Benden ne istiyor? X bölü Y istiyor. Ha, X bölü Y istediği için ben şöyle X'i yalnız bırakayım. Z iki x ise Z bölü iki ne olacaktır? X olacaktır. Doğru mu olacak?
Doğrudur hocam, sana güveniyorum yani.
Sen zaten koptun, farkındayım. Zaten seni de aşar bu sorular.
Yani ben,
O yüzden sen sadece takip et beni, seyret.
ben izliyorum sadece.
Hani treni seyreder gibi seyret, tamam mı?
<laughs> Ne demek istiyorsun yani hocam burada?
Yok, bir şey demek istemedim ya. Artık ne anlıyorsan yani.
Yani
X bölü Y eşittir. Şimdi X yerine ne dedik? Z bölü iki. Y yerine dedik Z. E, Z bölü iki bölü Z ne yapacaktır? Yine bir bölü iki yapacaktır. Çünkü Z bölü iki aynen yazılacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Birinci aynı yazılır. İkincisi ters çevir çarpılacak. Bunlar sadeleşecek. Cevabımız arkadaşlar bir bölü iki olacaktır.
aha bir bölü iki. Nasıl? Yani
X bölü Y demek ki bir bölü ikiymiş. Bu soru aslında gayet zor bir soru, biliyor musun?
ya ben hissettim de işte. Allah Allah.
Bilinmeyenler üzerinden gittik hep. A, Z, X, Y. Doğru mu?
O yüzden zorlandım demek ki. Yoksa ben biliyorsun matematik benim ikinci branşım oldu artık.
Tabii kesinlikle. O yüzden zorlandın. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle.
Evet.